Mehmet, Ferit katilmiş. Ayşe diye bir kızı öldürmüş.
Bence zaten bir şey olmadı. Öyle değil mi? Büyütmeyelim.
Yani keşke büyüseydi.
Doğa.
Bırak lan kızın kolunu!
Babam annenize o kadar da meraklı değil diyorum.
Handan Hanım'dan uzak dur baba.
Ama kızım.
Lütfen.
Çünkü Yasemin seni içeri attıracak delili bulmaya çalışıyordu.
Ateş senden hoşlanıyor, Defne de Ateş'ten hoşlanıyor. Her şey bal gibi ortada.
Yasemin seninle kalmayı seçti, evet.
Baban annemizin etrafında dolanmasın o zaman Doğa. Vallahi anneniz benim babamın etrafında dolanıyor gibi duruyor ama.
Can Borcu 17. Bölüm İzleyiciyi sarsıcı bir hikaye ile karşılayacak. Aile bağları, ihanet, sevgi ve görev ikilemleri üzerine kurulu bu dramatik yolculuk, seyirciyi hem köklü sorularla hem de beklenmedik cevaplarla baş başa bırakacak. Mehmet, gecenin karanlığında masumiyetini kanıtlama savaşı verirken, Doğa babasına olan güvenini yeniden sorgulamaya başlıyor. Geçmişin yaralarını deşerek gerçeklere ulaşma çabaları, izleyiciyi derin bir duygu seline sürükleyecek. Mehmet'in karısının ölümüyle ilgili gizemli detaylar, olayları daha da karmaşık hale getiriyor. Diğer yanda Emel her geçen gün daha tehlikeli bir plana imza atarken etrafındaki herkes için bir tehdit oluşturuyor. Onun adımlarını dikkatle takip eden Mehmet ve Sude, beklenmedik bir ittifak oluşturuyor. Bu işbirliği Emel'i köşeye sıkıştıracak gibi görünürken olayların kontrolünden çıkması an meselesi. Rüzgar ve Doğa arasındaki gerginlikse çok daha kışılıksel bir savaşa dönüşüyor. Mehmet ve Handan arasındaki yakınlaşmayı kabullenemeyen Rüzgar, bunu açıkça belli ederken, Doğa'nın kararlı duruşu izleyiciyi hayran bırakacak bir direnç hikayesi sunuyor. Handan, Mehmet'in yüreğinden kopan itiraflarla karşılaştığında, kaderleri bir kez daha keskin bir dönemeçle sınavdan geçecek. Bu arada Çınar ve Yasemin'in hikayesi duygusal bir köprünün üzerinden geçiyor. Çınar'ın Rüzgar'ı ihbar etmesi Yasemin'in güvenini sarsıyor ve onu Çınar'dan uzaklaşma kararına sürüklüyor. Ancak Çınar'ın Yasemin'i koruma çabası ve bu uğrunda göze aldığı riskler izleyiciyi ekran başına kilitleyecek kadar yoğun bir gerilim yaratıyor. Ferit'in kontrolsüz davranışları ve Çınar'ın cesur hamlesi bu düğümü daha da karmaşık hale getirecek. Çaresizlik, sevgi ve ihanete dair düşünceleri derinleştiren diyaloglar, doğu esintileri taşıyan fon müzikleriyle destekleniyor. Her bir sahne göz alıcı bir titizlikle işlenmiş. Mehmet'in adalet arayışı, Doğa'nın sarsılan dünyası, Handan'ın karmaşık duyguları ve Çınar'ın sevdiği kadını koruma mücadelesi. Bu bölümde cevaplar kadar yeni sorular da ön plana çıkacak.
Can Borcu'nun 17. bölümü sezonun en etkileyici anlarından birini sunmaya hazırlanıyor. Olaylar beklenmedik dönüşlerle dolu bir finalle son bulacak. Sakın kaçırmayın.